Yedinci suret. Gel bir parça gezelim. Şu medeni ahali içinde ne var ne yok görelim. İşte bak her yerde, her köşede müteaddit fotoğraflar, farklı fotoğraflar kurulmuş, suret alıyorlar. Bak her yerde müteaddit katipler oturmuşlar, bir şeyler yazıyorlar. Her şeyi kaydediyorlar. En ehemmiyetsiz bir hizmeti, en adi bir vukuatı zapt ediyorlar. Bir yağmur damlasını bile zapt ediyorlar. Bir insanın hayır konuşmasını, hayırsız konuşmasını hepsini zapt ediyorlar. Bir kuşun uçuşunu bile kaydediyorlar. Gözü veren zat hem gözü görür, hem gözün gördüğü her şeyi görür. İnce bir mana ile. Ha, şu yüksek dağda padişaha mahsus bir büyük fotoğraf kurulmuş ki, haşiye, şu suretin işaret ettiği manaların bir kısmı yedinci hakikatte beyan edilmiş. Yalnız burada padişaha mahsus bir büyük fotoğraf işareti ve hakikati levh-i mahfuz demektir. Levh-i mahfuzun tahakkuku vücudu, vücuda gelmesi yirmi altıncı sözde şöyle ispat edilmiş ki, nasıl küçük küçük cüzdanlar büyük bir kütüğün vücudunu ihsas eder ve küçük küçük senetler bir defteri kebirin bulunduğunu işaret eder ve küçük kesretli çoklu tereşşuhatlar büyük bir su menbaını işmam eder. Aynen öyle de küçük küçük cüzdanlar hükmünde hem birer küçük levh-i mahfuz manasında hem büyük levh-i mahfuzu yazan kalemden tereşşuh eden küçük küçük noktalar suretinde olan beyni beşerin kuvve-i hafızaları, ağaçların meyveleri, meyvelerin çekirdekleri, tohumları elbette bir hafızayı kübrayı, çok büyük bir hafızayı, bir defteri ekberi, büyük bir defteri, bir levh-i mahfuzu azamı ihsas eder, işaret eder ve ispat eder. Belki keskin akıllara gösterir. Bütün bu yerlerde ne cereyan eder, suretini alıyorlar. Demek o zat emretmiş ki mülkünde cereyan eden bütün muamele ve işler zapt edilsin. Yaratan istemiş ki her şey kayıt altına alınsın. Demek oluyor ki o zat-ı muazzam bütün hadisatı kaydettirir, suretini alır. İşte bu dikkatli hıfz ve muhafaza elbette bir muhasebe içindir. Şimdi en adi raiyetin en adi muamelelerini ihmal etmeyen bir hakim hafız hiç mümkün müdür ki raiyetin en büyüklerinden en büyük amellerini muhafaza etmesin, muhasebe etmesin, mükafat ve mücazat vermesin? Halbuki o zatın izzetine ve gayretine dokunacak ve şen merhameti hiç kabul etmeyecek muameleler o büyüklerden sudur ediyor. Burada cezaya çarpmıyor. Demek bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor.